Kocaelispor cumartesi günü deplasmanda oynayacağı Erzurumspor maçı hazırlıklarına Burunga tesislerinde yaptığı antrenmanla devam etti. Kocaelispor Teknik Direktörü Mustafa Gürsel antrenman öncesinde antrenmanı takip eden basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Bizim bakış açımız önce oyun kültürünü oturtmak, oyunu geliştirmek. Çünkü oyunu geliştirirsek sonucu alacağımıza inanıyoruz. Yoksa öbür türlü bir maç sonuç alırız ama sonuç ne olursa olsun bizim düşüncelerimiz ve değerlendirmemiz değişmeyecekti. E, maçtan sonra da aynısını söyledik. Oyun anlamında e, gelişmemiz gereken alanlar var. Sahadaki pozisyonel duruşlarımız, e, ikinci topları kazanmada olsun, temaslı oyunda olsun yapacağımız e, bunları hep takım halinde geliştirmemiz lazım. Tamamen zaten mantık olarak, felsefe olarak da bizim bakış açımız bu şekilde oyuna yönelmek. Bizim işimiz bu çizgilerin içinde burada e, takımı geliştirebildiğimiz kadar yukarıya çekmek. Onu çektikten sonra da sonuçlar kendiliğinden gelecektir. Dediğiniz gibi Keçiören maçı gündüz bir buçukta e, alışılmadıkta bir sıcakta oynanan bir maçtı oyuncular anlamında da. Ama e, düşündüklerimiz, yediğimiz goller e, biraz e, sağ duruşu, dediğim gibi ikinci topları kazanamayan, yani e, bu tarz kırk metre rakibin sürdüğü iki üç pozisyon var. Goller yemememiz lazım. Yani öncelikle doğru durum tespiti yapıp ona göre e, gelişim için ne gerekiyorsa onları yapmamız lazım. Hepimizin isteği, arzusu ilk ikiden çıkmak ama e, final haftalarına giriyoruz. Yani final zamanlarına giriyoruz Mayıs ayına, e, bu son e, ligin üçte birlik bölümü. E, biz e, öncelikle oyun olarak oraya oynayabilecek oyun kalitesine ulaşmamız lazım. Oraya da ulaş, ulaşıp sonucu nasıl bitiririz, ikinci bitiririz. Yani en yüksek yerde bitirmek istiyor. Bitirebildiğimiz kadar tabii ki ikinci bitirmek en büyük arzumuz, dileğimiz. Ama önemli olan oraya oynayacak oyunu öncelikle çıkarmak. Sonuca odaklanmaktan ziyade öncelikle yolu iyi kurgulamamız lazım, kurmamız lazım. O hazır olmamız lazım. Bundan sonra oynayacağımız e, haftalar geçtikçe, yani zaman geçtikçe oynayacağımız her maç final. O hangi sahada olursa olsun, içeride dışı nerede oynarsak oynayalım, bu finalleri iyi oynayan bir takım olmamız lazım ki ondan sonra söke söke alalım. Amacımız bu. Ondan sonraki süreçte ki gidişata bakacağız hep beraber ama amacımız yapabildiğimizin hep en iyisini yapmak. Fofana'nın sakatlanması bir şanssızlık, yani boş alanda kendi basıp tarak kemiğini kırması, hiç mücadele olmadığı bir pozisyonda. Ama bunlar futbolda olan şeyler. Yusuf'un sakatlığı, o da inşallah yarından itibaren başlayacaktır diye düşünüyorum bizimle. Burak dönüyor, stoper cezası bitti. Vukovic cezalı. Bunlar bu lig devam ederken olacak şeyler tabii ki. Biz de içimizden zaten diğer arkadaşlarımızla takım olma olgusu her zaman söylediğimiz gibi on bir kişi değil. Bulunan bütün oyuncularımızla biz bütün bir takımız. E Bunu da iç kendi içimizden çözeceğiz. Yani çözmek de değil, o yerine oynayacak arkadaşımız da en iyisini yapacaktır. Çünkü artık taktiksel olarak olsun, maç maç olsun, her maçta on altı oyuncuyu kullanabiliyorsun. Bu da ne demek? Zaten takımın tamamen tümünü kullanabiliyorsun hemen hemen. Bizim için bu da gösteriyor ki her oyuncumuz önemli. İnşallah bu haftada en doğru kadroyu sahaya sürüp yani onu oynayacak arkadaşlarımız da elinden gelenin en iyisini yapacaktır.